Sevgili basın emekçileri, hoş geldiniz. Ee, uzun bir süredir e, direnen tüm kesimlerin e, karşısında polis e, ajanlaştırma politikalarıyla dikiliyor. Birçok kurumda, birçok siper yoldaşımız, birçok dostumuz, yoldaşımız ajanlaştırma politikaları muhatabı haline gelmeye başladı. E, bizim biz de hem E S P hem de S G D F üyeleri olarak e, bu politikanın e, bir muhatabı haline geldik. E, gerek e, yoldaşlarımızın ajanlaştırılmaya çalışılması, e, arabalara çekilmesi, kaçırılmaya çalışılması, e, gerekse de e, bizi barındırma, e, İzmir'de barındırmama e, e, düşünceleri e, bir süredir karşımızda. E, yoldaşlarımız e, ajanlaştırılmaya çalışılıyor. Bizim ev sahiplerimiz aranıyor ve e, TEM'den arandıkları söylenerek e, evi tutmamız ya da tutacağımız evi e, engellenme girişimleri oluyor ya da e, ev sahiplerimizin e, rahatsız edildiği bir durum yaşanıyor. E, özellikle e, İzmir'de e, düşkünleşmiş, e, son e, operasyonla düşkünleşmiş bir kişinin ifadeleri sonrasında açığa çıkan operasyonda e, birçok yoldaşımızın evi e, ev sahipleri arandı e, ve evden çıkarılmamız e, gerektiği yönünde tehditler de edildi. E, bir süredir de gündemimizde bu mesele var. E, yani e, yoldaş ajanlaştıramadıkları yoldaşlarımızın ailelerine e, bu defa gidiyorlar ve onlarla işbirliğine e, girişmeye çalışıyorlar. E, e, Gökhan yoldaşın e, kaybedilmeye çalışılması girişimi de bunun e, en en doruk noktası halinde bugün. E, ama hiçbir yoldaşımız bu ajanlaştırma saldırısı karşısında İzmir'de e, herhangi bir geri adım atmadı. Tersine bugün e, polisin bu politikalarına karşı faşist şeflik rejimine e, direnmeye, mücadele büyütmeye devam ediyoruz. E, sözü ben e, Sosyalist Gençlik Derneklerinden e, İrem e, yoldaşa bırakıyorum. E, o size gerekli açıklama yapacak.
Merhaba dostlar ve değerli basın emekçileri. Bugün burada devrimcilere, sosyalistlere, faşizme karşı mücadele eden, eden gençliğe yönelik ajanlaştırma, kaçırma politikalarından korkmadığımızı her defasında gösterdiğimiz gibi bugün bir kez daha bu basın toplantısından dile getiriyoruz. Bu kirli politikalarınızı kontrgerilla çetelerinizden, devrimcileri beyaz Toroslu arabalarla kaçırmalarınızdan biliyoruz. Gözaltında kaybettiğiniz ama asla akıllarımızdan silemediğiniz Hasan Ocak'tan tanıyoruz. Fakat sizler de bizleri iyi bilirsiniz. Cumartesi annelerinden iyi bilirsiniz. Her ay sizleri bitirdik diye çıkıp bizleri asla bitiremeyişinizden bilirsiniz. Kitapların arasına para koyup yolda yürürken kolumuza girmeniz ya da ailelerimizi arayıp devrimciliği suç saymanız asla devrimcileri yıldıramadı. Geçen aylarda E S P ve S G D F'ye yönelik operasyonlardan sonra yine birçok ailemizin, yoldaşımızın ailesi bizzat TEM polisleri tarafından arandı. S G D F'li yoldaşlarımızın evlerinin kapısına sivil polisler bekçi niyetine konuldu.
İzmir'de ve birçok kentte kayyum rektör Melih Bulu'ya karşı sokağa çıkan gençler gözaltına alındı, tutuklandı. Konutu terk etmeme adı, altı, adı altında kibarlaştırdıkları ev hapsi aldı. İzmir'de de Boğaziçi direnişini kent kent büyüten S G D F'li yoldaşlarımız da gözaltına alındı. Bir yoldaşımızın ailesi, yoldaşımız gözaltından çıktıktan hemen sonra İzmir'e getirildi. Yoldaşımızın kaldığı evler hedef gösterildi. Diğer ailelerimizin evleri hedef gösterildi. Hukuka uymayan polis işbirliği sayesinde <clears throat> tehditlere maruz bırakıldı. Yine İzmir'de yapılan kayyum rektör eylemlerinde bir yoldaşımız askerlik bahane edilerek sivil polis aracına alındı ve ajanlaştırma ve işbirliği dayatıldı. Aynı yoldaşımızı eve giderken indiği otobüs durağında sivil, ta, sivil, sivil polisler tarafından yine konuşmaya zorlandı. S G D F'lerin kaldıkları evlerin sahipleri Tem'den Bünyamin e, tarafından defalarca arandı. Tem'den Bünyamin'in aradığı ev sahiplerine S G D F'leri neden evden çıkarmadıklarını, S G D F'leri evden çıkarmazlarsa başlarına birçok şey gelebileceğini söyleyerek tehdit etti. Gözaltına alınan kadın yoldaşlarımıza çıplak arama işkencesi dayatıldı, yapıldı. Gözaltında çeşitli bahanelerle yoldaşlarımız sorgu adı altında hukuksuzca mülakatlara çıkarılmak istendi. Biz devrimcileri ne Tem'den Bünyaminler ne de faşizan politikalarının dünden bugüne yıldıramadı. Evet, yolumuz puslu ve engebeli ama biz bu yolda gücümüzü faşizmin yarattığı kanlı tarihten başları dimdik çıkan devrimcilerden alıyoruz. İzmir Emniyeti'nin devrimcilere yönelik bu kriminalize etme, etme çabaları sonuç vermeyecektir. Biz sonuna kadar direneceğiz.